Selam arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber paten sürüyoruz.
Selam arkadaşlar. Hira'yla parka geldik, değil mi? Parkta biraz oynadık. Şimdi paten sürecek. Sür bakalım kızım. Aferin sana. Çok güzel sürüyorsun Hira. Ama çok uzaklaşma. Bana doğru gel anneciğim. Gel bana doğru gel kızım. Aferin. Dikkat et. Paten sürerken nasıl sürüyoruz Hira? Ha? Nasıl yapmamız gerekiyor anneciğim? Ayaklarımızı. Ayaklarımızı nasıl yapmamız gerekiyor?
Böyle.
Öyle mi? Ha, böyle yandan değil mi?
Ben de
Yandan yapıyoruz. Evet. Yan yapıyoruz. Aferin sana. Çok güzel. Aferin benim kızıma.
arkadaşlar sizler için paten sürmek istedim.
Evet, sizin için paten sürüyor bugün Hira.
Evet. Çok güzel.
Eğlenceli değil mi?
Evet, çok eğlenceli.
Çok seviyor paten sürmeyi.
Hı hı. Ve ben yeni öğrendim.
Evet, yeni yeni öğreniyoruz.
Hı hı.
Ama daha da güzel süreceksin değil mi?
Hı hı. Daha hızlı öğrenmedim henüz.
Öğreneceksin, onu da öğreneceksin.
Hı hı. Çünkü ben korkuyorum işte.
<laughs> Korkma ama gayet güzel sürüyorsun anneciğim. Çok iyi gidiyorsun.
Evet.
Biraz daha hızlı yapabilir miyiz acaba? Biraz daha hızlı ama dikkat et. Düşme, tamam mı anneciğim?
Tamam.
Gel bakalım bana doğru. Gel bakalım.
Hızlanmam gerek.
Hızlı, çok hızlanma ama anne kızım düşersin diye korkuyorum. Hira çok hızlanma. Yavaş yavaş böyle böyle öğreneceksin anneciğim. Dön bakalım.
Hayır.
Hadi dön kızım. Hadi bakalım. Aferin sana. Çok iyi gidiyorsun ama.
Evet, ben çok güzel paten sürerim de daha çok alışmadım ama çok güzel sürüyorum yani.
Alışırsın. Evet, alışırsın anneciğim. Henüz küçüksün ya. Büyüdükçe böyle daha güzel. Sen... Ah! Ah anneciğim, anneciğim, anneciğim.